Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Sizlere bugün böyle güzel iğne oyalarında kullanmış olduğum boncuklarımızı bazen e, bu şekilde tabakta veyahut da herhangi bir şey koyup da kullanabilirsiniz. Veyahut da ben de başka arkadaşlarımıza görerek bakın aynı şekilde yapıyorum bazen. E, bu şekilde e, yaparak e, iğnemize takıp boncuklarımızı istediğimiz modele uygulayabiliriz. Arkadaşlar bakın bu güzel e, boncuklarımızı e, bu seferki anlatımım oya modeli olmayacak. Soran arkadaşlarımıza ilgili böyle kısa bir video çekmek istedim. Bunlar da bu şekilde elektrik bandı olabilir, normal kullandığımız bantlar olabilir. Bunlardan çok basit bir şekilde yaparak e, nasıl kullanıyoruz bunu göstermek istedim arkadaşlar. Bunun için e, hangi renk düşünüyorsanız e, o renkten veyahut da elinizde yoksa normal kullandığımız bantlardan alarak ister parmağınıza sarıp isterseniz sarmadan önce e, belli bir miktar, bakın çok fazla değil, kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Bu şekilde istediğim renklerden bakın parmağıma doluyorum. Yapışkanlı kısmı üstte kalacak arkadaşlar. Boncuklarımızı alabilmemiz için bakın boncuklarımız bittikçe ister parmağımızdan çıkararak ister çıkartmadan direkt bu şekilde yaparak boncuklarımız bittikçe e, bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı çok kolay e, ve basit olan e, bir yöntem ama soran arkadaşlarımız oldu. Ben de bunu bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de eğer yaptığımız el işlerinden beğeniyorsanız beğendiğiniz modellerden paylaşırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bakın farklı modellerimiz, tasarımlar, örgüler, birçok paylaşımlarımız kanalımıza yüklenmeye devam ediyor. Kanalımıza ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Eğer e, sizler de bize destek olmak istiyorsanız yorum yaparak, beğeni yaparak ve videolarımızdan sosyal hesaplarınızdan paylaşarak destek olursanız çok memnun olurum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıklı kalın, Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere başka videolarımızda inşallah.